Evet, yeni videodan herkese merhaba. Şimdi geçen hafta gezdiğimiz evimizin içerisindeyiz. Tam bir yıl önce ben burayı yapmıştım. Yadel ve Buğrul çiftine e, kendi evlerini e, teslim etmiştim. Şimdi bir yıldır oturuyorlar. Biz niye bu kadar süre burayı çekemedik? Aslında fırsatımız olmadı. Benim ilk video çekmeye başladığım dönemde, yani mimari tadilatları çekmeye başladığım dönemde Buğrulların işi yoğundu, benim iş yoğundu. Biz inşaatken çektik ve sonra evi kendilerine teslim ettik. Ondan sonra da bir daha da çekme fırsatımız olamadı maalesef ki. Şimdi evin içerisindeyiz. Tam bir yıl sonra içeriği gezdim. Her şey yerli yerinde. Her şey çok güzel ve yaptığımız gibi duruyor. Yani bu kaliteli malzemeler kullanırsanız karşılığını alırsınızın bir, bir nevi işlenmiş hali. Şimdi ben koridordayım, antredeyim yani. Ee, size bütün evi gezdireceğim tek tek. Fakat evi gezdirmeden önce isterseniz evin içerisinde bir intro şeklinde dolaşalım. Evin içerisini bir görelim, görsel şov olarak görelim. Ondan sonra da ben size evi anlatmaya başlayayım. En sonunda evin sahipleri Buğrul ve Yadel çiftiyle sohbet edeceğiz. Onlara düşüncelerini soracağım. Ve isterseniz öncelikle evimizi bir gezelim. Hoş geldiniz.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving. I need your loving. Me, myself, ain't enough. It's like being hooked up to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. If you keep it beside along my heart. Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do.
Break free, just hold me, lover. I need you, lover. Me and myself ain't enough.
Evet, evimizi gezdik. Gördüğünüz gibi ferah, kullanışlı, oldukça şık bir ev oldu. Orta halli bir ev diyorum çünkü daha önce yaptığım, yani benim hatta Instagram adresimde Emre Urasoğlu İç Mimarlık'ta görebileceğiniz çok daha üst düzey evler var. Biliyorsunuz lüksün sınırı yok. İstediğiniz düzeyde ev yaptırabilirsiniz. Yani üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, iki milyon, beş milyon, on milyon ne kadar harcamak isterseniz bu sizin kesenizle alakalı bir şey. Şimdi biz burayı normal standartlarda olabileceğinin en iyisi yapmaya çalıştık. Bütün altyapı tesisatları, su, elektrik, internet her şey değişti. Hiçbir şey artık eski değil. Doğalgaz tesisatları da e, gene Aksagaz'ın normlarında çekildi ve e, olurları alındı. Doğalgaz tesisatına bağlandı. Şimdi antrenin içerisinde bulunuyoruz. E, giriş çelik kapısı da değişti. Bakın önce çelik kapıyı da göstereyim. Şöyle güzel bir çelik kapı takmıştım o zaman kendilerine. E, çelik kapı da oldukça şık. Çelik kapıyı taktıktan sonra hemen arkasında beyaz, evin ev içiyle uyumlu olsun diye içini beyaz tercih ettim. Sağ tarafında görüyorsunuz o size ilk videoda bahsettiğim karolaj aynalarımız var. Kare kare füme aynalar kesiliyor, yapıştırılıyor ve bakın biz buradan e, bu elektrik tesisatlarını daha önce çekmiştik. Işığı kapattığınız zaman sadece bunları yakma şansınız da var. Apliklerimiz de oldukça şık, modern aplikler. Şurada hemen sol tarafı gördüğünüzde hemen size şurayı göstereceğim. Buranın içerisini hatırlarsanız mutfaktan girilen ayakkabılık olarak tasarlamıştım. Buranın içerisindeki ayakkabılıkta da hatta şöyle yakayım bakın. Bu alanın içerisinde de montları, ayakkabılıkları, işte kışlıklar, yazlıklar gibi birçok şeyi buraya sığdırabilmişler. Aslında bir nevi gizli bir vestiyer alanı oluşturdum onlara. Buradaki alanımız da hazırlanmış oldu. Koridora doğru şöyle gidecek olursak, koridor alanında hemen en basitinden benim hemen hemen her eve uyguladığım fotoselli armatürler var. Bunlar siz geçtikçe yanıp yaklaşık on saniye sonra sönen, gece karanlığında e, yolunuzu aydınlatan, bir nevi koridorda bir şey var mı yok mu onu görmenizi sağlayan, her seferinde koridor aydınlatmalarını yakmanıza ihtiyaç duymayacak aydınlatma sistemleri. Tuvaletimizi şöyle gö- gösterecek olursak, bakın tuvaleti anlatayım hemen. Hemen dikkat ettiyseniz bu alan boştu. E, banyo ile arasında bir mesafe vardı. Yani açıklık vardı. Burada bir şaft, burada bir şaft demiştim hatırlarsanız. Havalandırma şaftımızı burada biz hazırladık. Bakın havalandırmamız burada aktif. Burada lavabomuzu buraya konumlandırdık. Hemen sol tarafına da, yani arka kısmına da klozetimizi ve gömme rezervuarımızı yerleştirdik. Malzemelerimiz vitra, klozet vitra, gömme rezervuarı vitra, seramikler Kütahya'nın seramikleri. otuza doksandı, kenarlarını kesmek zorunda kalmıştım. Burada gördüğünüzde ritim beyaz dediğimiz seramik, adını hala hatırlıyorum. Çünkü çok severek kullanıyorum. Sevdiğim bir ürün grubu. Kapılarımız da hemen şuradan salon kapısını gö- göstereyim.
Kör oldum. Burada bakın en güzel kapı salon kapısı. Hemen karolaj camlı beyaz lake bir kapı. Bu kapının da dikkat ettiyseniz bütün gövdesi lake, camları da şeffaf cam ve bizoteri, bizote demeyeyim de karolajlı aslında. Böyle bu şekilde C N C'de çizgi atıyorlar. Bir kristalize etki yaratmış oluyoruz. Tavsiye ederim, uygulayabilirsiniz. Şimdi salonun oldukça ferah olmasını istediler çiftimiz. Hatta burada bir T V ünitesi tasarımı düşünmüştük başta, sonra vazgeçtik. Ee, hatırlarsanız burada bir şöminemiz vardı. Ve ben size demiştim ki şöminenin içerisinde kullanılan sistem alt taraftan ve üst taraftan kapatılmış. Yani şömine aktif değil demiştim. Şimdi şöminenin olduğu yerde dikkat ettiyseniz burasıydı. Biz şimdi şömineyi komple yıktık, çöpe attık, her şeyi, bütün molozlarını attık ve bu alanı kullanılabilir hale getirdik. Eğer çiftimiz isterse buraya bir T V ünitesi yapılabilir. T V ünitesinin yanına çok şık bir biyoetanol veya elektrikli şömine gelebilir. Bu avizeleri falan hep ben takmıştım daha önce. Şurada da bir avizemiz var. E, dikkat ettiyseniz o salonu ilk gördüğümüz halinden sonra çok değişti. Bakın burada bir e, normal minimalist bir karton P R sistemi. Sol tarafta da hemen, yani benim sağ tarafımda sizin solunuz oluyor. Sağ tarafta da böyle güzel şık bir bant armatür sistemi yaptık. Ona da bir gizli led uygulaması yaptık. Şimdi evimizin salonu oldukça minimalist ama tabii bu minimalist etkin haricinde duvar kağıtlarımız ve buna benzer ürünlerle biz bu etkiyi biraz daha kuvvetlendirdik. E, e, çiftimiz çok yoğun. İkisi de diş hekimi. O yüzden bir, şimdi kızacağım, bir tablo alıp asamamışlar aslında yani. Hani şuraya güzel bir tablo olabilirdi. E, buraya da tablo olabilir. Oraya da buraya da olabilir. İki tarafa da tablo olabilir. O yüzden e, bir nevi bu tarz salonlarda görsel düzeni siz aksesuarlar, tablolar, bir nevi e, sonradan eklenilen malzemelerle sağlayabilirsiniz. Yani mimarın rolü bir yere kadar. Bakın burada gördüğünüz e, derzli sekiz milim bir parke. Burada gördüğünüz parkenin de ortalama herhalde orta ton meşe e, rengi sanıyorum. Evet, doğru. Parkenin de dokusu oldukça güzel, e, oldukça şık, ithal bir ürün. Şimdi şeye doğru devam edelim. Banyoya doğru devam edelim. Sonra en son mutfağı anlatacağım ki mutfak çok güzel. Banyonun içerisindeyiz. Hatırlarsanız burada eskiden banyo ile tuvaleti bölen bir şey vardı. E, alan vardı. Ve o tarafı, yani gene eskiden burası açıktı ben duvar örmeden önce. O tarafta kuyu gibi bir küvet vardı. Ve kullanımı oldukça rahatsızdı. Yani onu neden yaptıklarını hala anlamamıştım ama biz oldukça sekiz yüz torbaya yakın moloz attık. Defalarca burada söküm işlemi yaptık. Söküm en çok uzun süren işlemdi. Hatırlarsanız tavan eskiden şuradaydı ve elimi şöyle kaldırdığımda dokunabiliyordum. Burada gördüğünüz tavanı da komple yıktım. Çünkü tavan eski sistemlere göre ardiye olarak kullanılan bir alandı. Biz tavanı yıkınca böyle klipin alüminyum asma tavan sistemleri kullandık. Lambalarımıza taktık ve oldukça ferah bir banyomuz oldu. Şimdi e, tezgahımız Star Galaxy Granit. Burada kullandığımız granit de yine Atlantis siyah. E, onun yanındakini hatırlayamıyorum. Bir Arkasında led olan bir ayna sistemi ve bir boy dolapla birlikte bu güzel tezgah sistemimizi çözmüş olduk. Tezgahın geniş olması kullanıcıların kendi kullandığı kişisel bakım eşyalarını depolamalarına olanak sağlıyor. Aynı zamanda buralara da istedikleri ürünleri koyabiliyorlar. Duşakabine baktığımız zaman duşakabin alanını ekstradan bir panelle değil de direkt mermerle böldüm. Bakın burada gördüğünüz duşakabini de siyah çerçeveli duşakabin sistemi yapmıştık. Şu an bunlar trend, hala çok kullanılıyor. Biz bir yıl önce kullanmaya başlamıştık zaten. Burada duş sistemi, tepeden duş sistemi ve depolama sistemleri mevcut. Hemen şu tarafa doğru Ali'cim istersen gösterelim. Ben şu kapıyı kapatayım. Gel içeriye doğru. Klozet sistemine de bakıyorsunuz. Klozeti de yine tezgahta kullandığım arka seramikle kombin yaptım. Asma klozeti de bu tarafa aldık ve banyoyu ferah, keyifle kullanılabilecek bir hale getirdik. Bir yılda da bir yıldır da keyifle kullandıklarına eminim. Şimdi biz minik Zeynep'in odasındayız. Zeynep Ada, benim güzel kızım. Şimdi e, biz Yadel'le burayı programlarken Zeynep'in rahat rahat kullanacağı, biraz büyüdüğünde de rahat edeceği bir oda tasarlamaktı amacımız. Tasarlarken de bu gördüğünüz Montessori tarzı yatak sistemini biz kendimiz atölyemizde yaptık. Yani ben bu tarz çözümleri dışarıdan almıyorum. Kendi atölyemde yapıyorum. Ki yirmi iki makinenin olduğu bin altı yüz metrekarelik devasa bir atölyem var. O atölyenin içerisinde istediğim her türlü ürünü üretebiliyorum. Bizim avantajımız bu. Burada gördüğünüz Zeynep Ada'nın odasını, yani Montessori yatağı tasarlarken Zeynep Ada'ya bir de güzel bir gece lambası tasarlamıştım. Bu bakın altında Zeynep Ada yazıyor. Pencereleri var. Güzel süslerle annesi güzel güzel şeyler asmış. Bakın burada gördüğünüz lambayı da ben onlara e, almıştım. Böyle bulutlu, yıldızlı, güzel güzel uçan balonlu bir lambası var e, Minnoş'un. Bir de güzel yatağı var. Şimdi burada gördüğünüz yatakların, e, ürünlerin tamamı lake boyalı. Bu ürünlerin tamamı lake boyalı ve iki renk kullandım. Renklerden birisi beyaz, öteki pudra pembesi. Şu anda kız çocuklar için zaten olmazsa olmaz. Hemen e, sol tarafımıza baktığınız zaman da burada bir yüklük dolabı var. Hatırlarsanız burada eskiden de bu dolap vardı. Yadel bu dolabın yine aynısının olmasını istedi. Buradaki amaç da evin içerisindeki yatak, yorgan, ekstra battaniyeler, kışlıklar, hemen hemen her şeyi bu dolap içine alıp düzenli bir şekilde tutabiliyor. Yatağın, e, odanın içerisinde kullandığımız renklerle birlikte perdelerimizi de kombinledik. Bakın aynı zamanda buraya da bir bant asma tavan sistemi yaptık. Kalan odaların kısımlarına da, yani kalan tavanların kısımlarına da güzel minimalist bir karton piyer sistemi yaptık. Zeynep Ada'ya uzun, sağlıklı, güzel güzel ömürler diliyorum. İnşallah bir, bir gün büyür, başarılı olur. Aa, Emre abim videoyu çekmişler. YouTube'dan be-, beni abone olur, kanalıma abone olur, o da takip eder. <laughs> Evet efendim, mutfağımızdayız. Şimdi bence evin en güzel noktası mutfağın içerisi. Mutfağı tasarlarken çok düşünmüştüm. Çünkü mutfak eski tasarıma göre berbattı. Burada hatırlarsanız bir yükselti vardı. Yani eski evin sahipleri, burada da hatırlarsanız böyle bir duvar vardı. Şöyle bir duvar vardı siz daha önce görmeden önce. Hatta kapı buradaydı. Burada da bir kapı vardı. Hatırlıyorsunuz. Ben bu kapıyı ördüm, bu kapıyı ördüm, kapıyı sağ tarafa aldım. Buradaki o çıkıntıyı iptal ettim ve ferah bir mutfak alanı oluşmasını sağladım. Biz bunların hepsini tabii ki e, projede e, hazırlıyoruz. Müşterimize gösteriyoruz. Onlar beğenirse uyguluyoruz. Şöyle bir oturma alanı. Kendileri küçük bir kitaplık koymuşlar. Tabii ki buraya e, daha şık bir kitaplık olabilir. Yani çok daha güzel bir şey olabilir. Avizeleri falan yine ben takmıştım. Şimdi mutfağın alanında da bir, bir takım şeyler var. Burada bir oturma üniteleri var. Hemen bu tarafa geçtiğimiz zaman da bir T V ünitesi var. Şimdi dedim ya, bu kadın da bu adam da çok yoğun. İkisi de diş hekimi. Şimdi hatırlıyorum. Emre'cim biz televizyon takmayacağız. Bizim vaktimizi çocuğumuzla geçirmek istiyoruz. Zaten hastalarımızdan arta kalan zamanda da kitap okuyalım. Çocuğumuza vakit geçirelim. E, televizyon out demişlerdi. Şimdi e, bu tabii saygı duyulacak bir davranış. Televizyon istem istememek kişinin kendi düşüncesiyle alakalı bir durum. Şimdi Ali bu tarafa doğru geçelim. Sen beni buradan al. Şimdi efendim T V ünitesiyle birlikte başlamış bir tezgah sistemi görüyoruz. Aynı zamanda bir yemek masası. Bakın yemek masasının burada ufak bir nüans. Yemek masasının olduğu kısım komple ahşap görünümlü. Tezgah kısmı, yani Yadel'in üzerinde bir şey hazırlayabileceği, bir şey doğrayabileceği kısımda komple çimstone. Çimstone dediğimiz e, sert, mukavemetli bir tezgah. Bakın oradan başlayan T V ünitesini buradan itibaren devam ettirdim. Ve soldan yine aynı şekilde kolonu içerisine alarak buradan devam ettim. Buraya bir kahve alanı yaptım. Ali gel istersen buradan devam edelim. Yadel'le hep planımız buydu. Bir kahve alanı tasarlayalım. Evet, buradaki kahve alanımızın içerisinde de bakın dikkat etseniz kahve makinelerimizi Yadel koymuş. Hatta bunu da kendileri takmışlar. Çok da güzel olmuş. Buraya da güzel bir görsel takmışlar. Biz bu alanı bir kahve içme alanı, bir nevi dışarıyı izleme alanı yapmıştık. Hatırlarsanız size bir önceki videoda burada çok güzel manzaraları var demiştim. Bakın buradan göl manzarasını oldukça keyifle görebiliyorlar. Şimdi E, alanın içerisinde ben, e, burası eskiden balkondu. Burada bir duvar vardı hatırlarsanız. Ben duvarı patlattım ve burayı içeriye aldım. Bir nevi mutfağı büyüttüm ve kendilerine bir ekstradan kışlık yemek yeme alanı çıkardım. Hemen bunun sağ tarafında da cam balkonla kapattığımız alanın içerisinde de bir yemek masaları var. Gel istersen Ali bunu da görelim. Şimdi burası da aslında benim onlara çıkardığım, e, burada daha önce bir barbekü vardı. Barbeküyü de yıktım. Sanıyorum barbekü oradaydı. Evet, barbekü oradaydı. Barbeküyü de yıktım ve ortaya böyle güzel bir balkon alanı çıktı.
Bunların tamamını kaldırdığınız zaman balkon alanınızı olabildiğince ferah görüyorsunuz. Şimdi mutfak alanındayız. Mutfak tezgahımız ve burada masamızla alakalı kısmın arasında kalan mesafe oldukça güzel. Üst dolaplarımız beyaz high gloss, alt dolaplarımız ceviz high gloss, tezgahımız çimstone. Şimdi burada gördüğümüz bu tezgahımızın üzerine konumlandırdığımız evyemiz de Franke'nin bir buçuk gözlü evyesi. Aynı zamanda Franke'nin bataryası. Tabii bu aynı zamanda bakın böyle çıkabiliyor. Şimdi burada kullandığımızda hangi seramiği kullanmışım? Atlantis beyaz. Evet. Kütahya'nın Atlantis beyaz seramiği. Altta da bakın led aydınlatma var. Bu tezgah kapaklarımızın tamamı burada gördüğünüz gibi Aventoslu. Aventos sistemi her rafı tek tek kullanabileceğiniz şekilde konumlandırılmış bir sistem. Aventos alıp bu şekilde uyguladığınız zaman bütün rafları kullanılabilir şekilde açıyorsunuz. Ben Aventos'ta Hafele veya Bloom'dan başka ürün tercih etmem. Tercih ederseniz üzülürsünüz. Sakın bu tarz ürünlerin haricinde Aventos kullanmayın derim. Ee, bakın kapattığınız zaman da oldukça rahat bir şekilde çarpmadan, sizi yormadan kendisi kapanıyor. İşte bunun adı arkadaşlar konfor. Şimdi buzdolabı alanımız, dikkat ettiyseniz o duvarımızın arkasında kalan alandı. Duvarı patlatınca biz burada ona bir alan çıkardık. Ee, ve burada çekmeceli, kilerlik bir alan çıkardık Yadel'e. Aynı zamanda buzdolabımızın yerinde yaptık. Sağ tarafa da böyle bakın dikkat ettiyseniz böyle kiler olarak kullanacağı dolaplar çıkardık ortaya. Bunun da hemen sağ tarafında bakın bütün kapkacak her şeyini Yadel buraya depolamış. Tabii Yadel'in evin içerisinde geziyoruz ama inşallah bize kızmaz. Yani iç, dolapların içlerini hep gösterdim Ali. Evet, yatak odasındayız. Şimdi yatak odasında planlarken hatırlarsanız bu alan tamamen balkondu. Yani ortada böyle bir duvar yoktu. Buradan balkona çıkıyorduk. Sol tarafta şurada bir klima motoru vardı. Sağ tarafta da klima motoru vardı. Şimdi biz burayı düzenlerken ne yaptık? Yadel'in aynı zamanda çamaşır odasına ihtiyacı vardı. Ve eski çamaşır odası banyonun içerisindeydi ki benim en sevmediğim şey. Çamaşır odası için Yadel'e burada güzel bir alan çıkardım. Ve buraya da kapı takmadım. Yani Yadel'in bakın buraya Ali gel istersen. Burada tamamen boy dolap yaptım. Çamaşır dolabını buraya koydum. Tesisatlarını bağladım. Ve aynı zamanda Yadel'e böyle açık raflı bir ufak kışlık yazlık odası planladım. Aynı zamanda Yadel burada ekstra kullanmadığı eşyalar, halılar, ona benzer şeyleri de buraya koyuyor. Şimdi yatak odasında da yine aynı şekilde ufak bir bant asma tavan sistemi, aynı zamanda da düz karton piyer sistemiyle birleştirdik. Burada onlar evi bana bıraktığı için buradaki lambalar, dekoratif aydınlatmalar falan hepsini ben seçmiştim ama kendileri de beğendiler zaten. Burada bakın dikkat ettiyseniz şurada böldüğümüz kısmı, yani ardiye alanı yaptığımız kısmın yan tarafına da böyle bir çamaşır balkonu yaptık. Bakın bu alanda tamamen açık ve dışarıda kullanılabilir şekilde dizayn edildi. Aynı zamanda klima motorunu da olabildiğince yukarıya aldım. Bu klimanın motoru da hemen onun arkasında. Yatak odamız da bu şekilde kullanıldı. Genel olarak her şey yerli yerinde. Şimdi isterseniz evimizi bitirdik. Bütün alanları gezdik. Yadel ve Buğrul çiftinin yanına gidelim. Evle alakalı düşüncelerini soralım. Yadel bana kahve yapmış. Gideyim kahvemi içeyim. Hadi bakalım. Evet, şimdi Yadel ve Buğrul çiftinin yanındayız. Evlerini bitirmiştik.
Parça tamam.
Ee, ve bir yıldır da keyifli oturuyorlardı. Şimdi Yadel'e dedim ki ben Yadel biz çekim yapmaya geleceğiz. Evi toparla. Ne kadar eşya varsa hepsini yok et. Evi çekerken sıfır görünmesi <laughs> lazım dedim. Ya evin mimari açısından zaten sıfır gibi. Çok güzel, her şey daha pırıl pırıl. Yani bir yıllık bir eskimeyle alakalı en ufak bir imare yok. Ee, şimdi ben genellikle projelerimi yaparken proje yaptığım insanlarla dostane bir ilişki kurarım. Ta ya e, Buğrul, siz ilk Kayseri'den Adana'ya geldiğinizde e, evet iki, iki buçuk yıl oldu değil mi kardeşim?
Üçe geliyor.
Üçe geliyor. Geçmiş. Evet.
Tabii bir şey yani.
Şimdi bizim bizim tanışma mazimizi söyleyeyim. İki buçuk, üç yıl önce Buğrullar beni internetten buluyorlar araştırmayla.
Evet.
Ve diyorlar ki biz bu mimara kliniğimizi verelim. Bizim kliniği yapsın diyorlar. Ufak bir kliniğe de bir göz atalım şimdi, onun videosunu da bir izleyelim. İşte bu gördüğünüz kliniği Yadel ve Buğrul çiftine yaptıktan sonra bizim ilişkilerimiz çok sıcaklaştı. Dostane ilişkiler kurduk. Eşler birbirleriyle tanıştı. Yadel benim dişlerimin tedavisini yaptı. Sağ olsun, ona bu arada teşekkür ederim Yadel'im. Çok memnunum.
Ay ne demek.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Dişlerimin Buğrulcuğum da çok uğraştı.
Sağ ol Emre'cim, geçmiş olsun.
Çok canım benim, sağ ol. Ee, bu arada biz hani dostane ilişkiler kurduk diyoruz ya. Yadel de Buğrul da bizim personellerin, kardeşimin, oğlumun, eşimin hepsinin dişlerine bakıyorlar.
Evet.
Hal böyle olunca tabii çok güzel bir sinerji çıkarmış oluyoruz. Ee, biz bu evde bir buçuk yılı geride bıraktık. Yani bir yıl iki ay mı, bir yıl üç ay mı ne oldu? Geride bıraktık. Muayenehanede de yani klinikte de iki buçuk yılı geride bıraktık. Allah bu ilişkinin böyle tatlı tatlı devamını nasip etsin diyorum.
İnşallah, evet.
Ee, memnun muyuz evimizden arkadaşlar? Her şey yolunda mı?
Memnunuz. Çok güzel. Ellerine sağlık Emre'cim. Çok teşekkür ediyoruz.
Beklentin neydi? Neyi buldun? Ya, yani yaşadığın, yani ya şu da olsaydı dediğin bir şey var mı?
Evet.
Yok, ben evi çok beğendim gerçekten. Eline sağlık. E, zaten evi alırken genellikle aile büyükleri bu ne basit bir ev, lütfen bunu almayın.
Evet.
Ama biz e, senin ne çıkaracağını bildiğimiz için aklımızda yani tamamen ne düşünüyorsun
Evet.
Tabii. Ya açıkçası şöyle, evi almadan önce evet.
okuyamayız belki ama Emre bize modern ve şık bir ev teslim eder.
Evet.
Ben işime yakın olayım, manzaramız güzel, Turgut Özal'ı çok seviyoruz.
Hayır, evi evi ben Emre'yi çağırdım biliyorsun.
<laughs>
Burayı dedim yaparsan alacağım. <laughs> Yoksa başka bir yer alacağım diye konuştuk zaten.
Oluru var mı? <laughs>
Evet.
Hiç şey yapmadım yani almak a- dersen alacağız dedik.
İlk hatırlıyorum.
Tamam dediği için aldık biraz da öyle oldu açıkçası.
Hatırlıyorum. O konuşmayı yapmıştık.
Evet.
Eve ilk girdiğimizde perişandı burası.
Evet.
Evet.
Buğrul bana demişti ki Emre burayı yapabilirsen ancak alırız.
Perişan da aynen.
Yoksa biz bu işe hiç girmeyeceğiz demişti.
<laughs> Olur mu?
Çünkü o evden böyle bir şey çıkması ihtimali zayıftı.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ee, tabii mimarideki en önemli şey de hoş geldin. Merhaba. Bunun adı ne?
Duman.
Duman.
Duman. Sen dum kap kapkara olmuşsun Duman ya.
Zeynep Ada'nın kedisi.
Çok tatlısın ama.
Evet, o kara duman. <laughs>
Gel. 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 Gel.
O oyuncu bir kedi.
Heh, otur. Heh. Şimdi ee, biz bu evi dediğim gibi şey yaptığımızda, ortaya çıkardığımızda ilk her, her yerini yıktık ve perişan vaziyetteydi. Hatta ilk siz gelmiştiniz.
Evet.
Ben hatırlıyorum ya dedim Emre burası adam olacak mı? Burası güzel olacak mı dediğini.
Ben çok şeydim özellikle. Yani çok eskiydi evet.
Korkmuştun değil mi?
Yani bizim için muhit önemliydi.
Tabii.
İşte apartmanda, sitede oturanlar, evet
Yakın olması. Videoda da bahsediyorum.
Evet,
burası biraz eski bir muhit. İşte Emre sen zaten şey anlatmıştın. Ama oturanlar iyi, manzarası, işte yeri, evet lokasyon değerli.
Çok güzel.
Dedik Emre için de yaparsa eğer bu lokasyona uygun bir şekilde.
Evet.
Biz öyle kafamızda soru işareti kalmadı yani.
Evet.
O yüzden şey yaptık.
Şu alanı e, efektif kullanabiliyor musunuz? Böyle kahve alanını.
evet, evet.
Müthiş.
Yani oraya masa çekiyorsunuz.
Hep orayı. Tabii tabii.
Çok tabii ki.
Değil mi? Yemeği, hayalimiz seninle hep oradaydı.
Aynen. Evet, evet, evet.
Hatırlarsan iç dış etkisi çıkaralım, göle karşı yemek yiyelim diye.
Göle karşı, evet. Aha, evet.
Ya biz açıkçası daha önce de işte bir daha mesela yeni bir sitede oturuyorduk rezidansta.
Evet, hatırlıyorum.
O zaman da odalar var ama Emre şöyle bir şey yani efektif değildi. Oda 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 her yerde. Şimdi burada o kadar her şey yerli yerinde olmuş ki mesela biz Yadel'le diyoruz mesela ora bir tık daha büyüktü ama kullanışsız. Yani şey çok önemli burada. Yani olan evi aynen öyle.
Fonksiyonellik, evet.
Şimdi burada her şey sele serpe ve o kadar mesela şimdi yemek odamız gibi bir odamız oluştu.
Evet.
Hiç mutfakta sabah kahvaltısı yapıyoruz. Akşam yemeklerini orada işte göl manzarası filan.
Çok güzel.
Sen öyle tasarlamıştın.
Evet.
E şura kahve köşemiz, oturuyoruz bazen. Zeynep Ada eğer erken uyuyabilirse.
Yağmur yağdığında orası çok güzel olur yerden, değil
Tabii
Evet,
mi?
orası çok güzel oluyor yani.
evet. <laughs> Evet,
Pıtır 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 cama vuracak ya.
Evet, evet, evet kesinlikle.
evet, evet.
O yüzden fonksiyonel.
Arkadaşlar yuvanızda keyifli oturun.
Perdelerimizi hep.
Ben sizleri üç yıldır tanıyorum. İyi ki de tanımışım.
Evet.
Ee, ben ben varken daha Zeynep Ada yoktu. Bu, bu aslında bu yoktu diyor ya.
Evet.
Aslında bu yoktu yani.
Aslında <laughs>
Bu, bu öyle bir içimden geldi dediler ya. Şimdi e, Zeynep Ada diye çok tatlı böyle Kore, Kore usulü bir çocuk yapmışlar.
evet,
Göz kapakları falan çok tatlı. Bu minnoşu ilk gördüğümde ben e, Zeynep Ada'yı ilk gördüğümde e, alıp videosunu çekmiştim. Gamze'ye atmıştım. Gamze izle, e, çok güzel bir çocuk diye.
evet.
İyi ki de doğmuşsun. İyi ki varsın. Allah seni annene babana bağışlasın kuzum. Devamı gelsin. İkinci, ikinci de gelsin.
Teşekkür ederiz inşallah.
Ee, Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yadel ve Buğrul'a da beni tercih ettikleri için ayrıca teşekkür ederim. Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Yani biz daha önce hani klinikte de çalıştık, burada da çalıştık. Ya gerçekten şey ya uyum çok önemli. Herkes işte şey gibi düşünüyor bazen Emre, işte yaptırırız falan ama öyle olmuyor. Yani inan ki ışığından işte yerine bu küçük detaylar.
Evet. Bakın masanın altında bile bir ışık var. Bu, bu, bu bizim için önemliydi yani.
Evet, yani bu evet yani bunlar çok farklı. Sen videoda da hani böyle işte orta düzey gibi hani ama şöyle lüks tabii yani şöyle hani zevklerde ve şeyde sınır yok.
Evet. Aslında lüksü, lüksü bulduk. Evet. Tabii. Ya arkadaşlar şöyle aslında lüksün, lüksün olayı şu.
Lükste sınır yok ama
Ee, biz lüksü hani akıllı ev sistemleri, yerden ısıtma bilmem ne bunlar girdikten sonra.
tabii evet.
Çünkü e, insanlar zaten bunu istiyorlar. Bunu talep ediyorlar yani artık.
Evet, evet.
E tabii biraz da ekonomik durumla alakalı bir şey. Ha, hani böyle bir ev bile çok ciddi paralara mal olmuş o zaman hatırlıyorum.
Çok tabii ki, tabii ki.
Bayağı para harcamıştık.
Çok da güzel oldu yani.
Ama e, tabii tabii yani bundan sonraki artık e, normal şeyin periyodun üstü oluyor artık. Yani hani tercih tamamen kişisel ekonomik durumla alakalı oluyor. Bence gerek var mı? Bence gerek yok. Yani ben böyle bir evde çok mutlu mesut yaşayabilirim diye düşünüyorum.
Ya tabii zevkler ve renkler meselesi ama evet yani bu da yani çok yani bize göre üst segment yani her malzemesiyle tasarımıyla falan biz çok hoşum.
Aynen öyle. Evet. Mis- misafirleriniz beğeniyordur.
Çok, çok.
Tabii çok aynen biz bile yani ö- önemli olan biz her geldiğimizde içimiz böyle rahat bir şekilde
Evet. Tabii. Oh be diyorsunuz değil mi?
Canım.
geliyoruz aynen. O yüzden çok memnunuz İnşallah başka projelerde de
Canlarım güzel günlerde kullanın. Ben sizleri çok seviyorum. E,
Biz de öyle.
biz de sizi seviyoruz.
dostluğumuz hep devam etsin.
Sağ olun. Teşekkür
Bu
Teşekkür ederiz Emre'ciğim.
ederiz.
arada tabii onların sayesinde birçok kişiye de iş yaptık.
Eline sağlık. <chuckles>
Bizi yönlendirdiler sağ olsun. E, referans dünyanın en önemli şeyi. Sizlere de teşekkür ediyorum izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz, istikrarlı bir şekilde beni takip ettiğiniz için.
El sallayalım.
Bundan sonraki süreçte de inşallah yeni yeni videoları e, birlikte görme şansını yakalayacağız.
Sallayayım mı?
E, hoşça kalın diyelim o zaman.
Peki.
Hoş.
Zeynep Ada hadi el salla.
Hadi Zeynep hadi el sallıyoruz.
Hoşça kalın. <chuckles>
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.